Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Ümmü Hani radıyallahu anha. Taif, yerlerin göklerin acıya boyandığı yer. Taif, peygamber kanının toprağa değdiği yer. Taif, en sevgilinin, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kedere büründüğü yer. Taif, acının, gözyaşının sağanak sağanak yeryüzüne indiği yer. Ümmü Hani o gece çok değerli bir misafiri ağırlıyordu. Öz kardeşi gibi sevdiği Allah Resulü, kırılmış, incinmiş, yaralanmış bir halde onun kapısına gelmişti. Bu sıkıntılı gününde düşmanlarından emin olarak ibadet etmek, dua etmek, Rabbi ile hasbihal etmek için kardeşi bildiği Ümmü Hani'nin evine misafir olmuştu. Kabe'nin hemen karşısında ve en yakın olan evlerden biriydi orası. Çok sevdiği Kabe'ye düşmanlarının fitnesinden gidememiş ve oraya yakın olmak için kardeşi bildiği Ümmü Hani'nin evini şereflendirmişti. Ümmü Hani, onun düşmanlarını ve neler yapabileceklerini çok iyi biliyordu. Başına bir şey gelmesinden korkuyordu. Canı pahasına onu korumalıydı. Misafirini rahat edebileceği bir yere aldı ve kendisi babasının kılıcını alarak dışarıda gece boyunca nöbet tuttu. Bir ara Allah Resulü'nü kontrol etmek için geri girdiğinde yatağında olmadığını gördü. Korku ve endişeden dört bir tarafa koşarak Allah Resulü'nü aradı ancak bulamadı. Düşmanlarının ona kötü bir şeyler yapmış olmasından korkuyordu. Hemen gidip durumu amcalarına haber verdi. Amcaları, yeğenleri toplandı ve Mekke'nin dört bir tarafına dağıldılar. Düşmanlarının onu ortadan kaldırmak için planlar yaptıklarını biliyorlardı. Bu sebeple korkuları büyüktü. Her yerde yeğenlerini aramaya başladılar.
Hazreti Abbas radıyallahu anh onu aramak için Zituva'ya kadar gitmişti. Bir taraftan yeğenini arıyor, bir taraftan da gecenin karanlığını yararcasına bağırıyordu. Ya Muhammed! Ya Muhammed! Ya Muhammed! Ancak sesine bir karşılık gelmiyordu. Sabaha kadar yeğenini arayan Hazreti Abbas radıyallahu anh, bıkmadan onu çağırıyordu. Ya Muhammed! Ya Muhammed! Ya Muhammed! Nihayet sesine bir karşılık verildi. Buyur ey amca! Kulaklarına inanamadı Hazreti Abbas. Bu Allah Resulü'nün sesiydi. Sevinçle sordu yeğenine. Ey kardeşimin oğlu! Bütün kabilen gece yarısından beri seni arıyor. Neredeydin? Allah Resulü, Beyt-i Makdis'e gittim buyurdu. Hazreti Abbas yanlış anladığını sandı ve sordu. Bu gece mi? Allah Resulü, evet buyurdular. Cevap onu bu kez endişelendirmişti. İnşallah yalnızca hayırlı şeylerle karşılaşmışsındır. Allah Resulü, yalnızca hayırlı şeylerle karşılaştım buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Ümmü Hani'nin evine gelince, merak içerisinde kendisini bekleyen Ümmü Hani'ye, benim bu gece Mescid-i Haram'da yattığımı mı sandın? Cebrail gelerek beni aldı ve birlikte Mescid-i Haram'ın kapısına gittik. Orada merkepten büyük, katırdan küçük beyaz bir binek vardı. Buyurarak miracını uzun uzun bütün detaylarıyla anlattı. Ümmü Hani anlattıklarını dinledikten sonra endişe içerisinde sordu. Allah aşkına şimdi gidip olanları kavmine anlatma. Söylediklerine inanmaz, seninle alay ederek incitirler. Bunun için sana bir kötülük yapmalarından ve seni üzmelerinden korkuyorum. Allah Resulü, vallahi ben bunu onlara söyleyeceğim buyurdu. Nübüvvetin onuncu yılı. Acıların, çilelerin, hüzünlerin üst üste geldiği yıl. Efendimiz kendisini düşmanlarına karşı himaye eden amcası Ebu Talib'i kaybetmişti. Onun sağlığında Efendimiz'e yaklaşamayanlar, ölümüyle birlikte birer canavara dönüştüler. Efendimiz'e karşı her türlü saldırıyı, eziyeti ve hakareti reva gördüler. Sadece sözlü değil, fiili saldırılarda da bulundular. Müslümanların çoğu işkence altında eziliyordu. Sadece Ebu Talib'in yokluğu Efendimiz'i üzmüyordu. Zor günlerinin tesellisi, çok sevdiği eşi Hazreti Hatice vefat etmişti.
Onun vefatı Allah Resulü'nün gönlünde silinmez bir acı bırakmıştı. Mekke artık yaşanmaz bir şehir olmuştu. Allah Resulü, Müslümanlara daha rahat edebilecekleri bir yurt bulmak ve onları İslam'a davet etmek için Taif'e gitmeye karar verdi. Yanına çocuğu gibi sevdiği Zeyd bin Harise'yi alarak Taif'e gitti. Orada kaldığı on gün zarfında tebliğ yapmadığı, konuşmadığı kimse kalmadı. Ama Taifliler, Mekkeli müşriklerden daha zalim ve acımasızdılar. Taif'in önde gelenleri onunla alay ediyor, hakaretler yağdırıyor, şehirden kovuyorlardı. Gönlü kırılmış, alay ve hakaretlerle bunalmış olan Nebi, Taif'ten ayrılıyordu. Yolun iki tarafına sıralanmış serseri ve çapulcular, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yürürken onu taşlıyorlardı. Yaralandı kainatın efendisi. Ayaklarından kanlar aktı. Zeyd radıyallahu anh, kendisini onun mübarek vücuduna siper etmişti. Ona hiçbir şey olmasın diye çırpınıp duruyordu. Acıların en büyüğünü yaşamıştı Allah Resulü o gün. Yaralanmış, incinmiş, üzülmüştü. Ümmü Hani'nin evinde secdede Rabbine yalvarıyordu. Sabahlara kadar gözyaşları dökerek insanların imana gelmesi için dua etti. Yüce Allah elçisini yalnız bırakmadı. Onu teselli etmek ve yüceltmek, ikramda bulunmak üzere kendi katına aldı. Sonsuzluk aleminde kendi cemalini temaşa ettirerek kalbine sekinet verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, müşriklerin onu yalanlayacağını bilmesine rağmen Ümmü Hani'nin uyarılarına kulak asmadı ve Kabe'ye giderek o gece gördüklerini anlattı. Ümmü Hani henüz Müslüman olmamıştı. Ancak her zaman Efendimiz'i koruyup kollar, onun üzülmesini istemezdi. O gün yine başına bir şey gelmesinden korkuyordu. Habeşli kölesini Efendimizin arkasından Mescid-i Haram'a gönderdi. Halkın ona bir kötülük yapması halinde ona yardım etmek istiyordu. Böylece düşmanlarının onu daha fazla incitmesini önleyebilecekti. Dili imanını haykırmasa da o her zaman Allah Resulü'nün yanındaydı. Hakikati bilmek ama ona yaklaşamamak. Onun doğruları söylediğini bilmek ama ona yaklaşamamak.
Hak tüm açıklığıyla önünde duruyorken onu kabul edememek. Bilmek ama susmak, haykıramamak. Böyle zamanlarda hakikate tabi olmak demek, ateşten gömlek giymekle eşdeğerdir. Her kişinin harcı değildir, canı pahasına hakikati söylemek, hakikate tabi olmak. Mücadeleyi göze almak demektir hakikat. Sürülmeyi göze almak demektir hakikat. İçi içini kemiriyordu Ümmü Hani'nin. Doluya koysa sığmıyor, boşa koysa dolmuyordu. Ne yapsa, ne yana gitse bilmiyordu. Onunla aynı evde büyümüşlerdi. Dedesi Abdülmuttalip öldüğünde, babası Ebu Talip onu himaye etmişti. Beraber koşmuş, beraber oynamış, beraber yemiş içmiş, aynı havayı teneffüs etmişlerdi. Kimse onun kadar Muhammed Aleyhisselam'ı tanıyamazdı. Daha küçükken bile yalan söylediği vaki değildi. Dürüsttü, mertti, sözüne güvenilir, her haline itibar edilir biriydi. Mekke'de emin bir insan varsa Muhammed'den başkası olamazdı. Ona karşı sonsuz bir sevgisi ve saygısı vardı. Peygamberliğini açıklayıp insanları İslam'a davet ettiğinde bütün kalbiyle onun doğru söylediğine inandı. Onun söylediklerinden zerre kadar olsun şüphe etmedi. Bütün benliğiyle ona inanıyor, peygamberliğini tasdik ediyordu. Ancak bu hakikati haykırıp ilan edemedi. Çok uzun yıllar içinde saklı kaldı inancı. Zira önünde aşması gereken dağlar kadar büyük engeller vardı. En başta babası Ebu Talip. Çok sevdiği, saygı duyduğu babasına rağmen bir şey yapmak istemiyordu. Ebu Talip ki, iman etmemesine rağmen son nefesine kadar kardeşinin oğlunun arkasında olmuştu. Onu koruyup kollamış, müşriklerin saldırılarına karşı himaye etmişti. Ama bir türlü iman etmeye yanaşmamıştı. Ebu Talip kızına perde olduğu gibi, Mekke'de pek çok insanın İslam'a girmesine de perde olmuştu. Onun gibi sözü dinlenen bir insanın Müslüman olmaması çevresine de tesir ediyordu. Ailenin diğer fertleri gibi Ümmü Hani de her şartta Hazreti Peygamber'i destekledi fakat Müslüman olmadı. Ümmü Hani'nin önündeki zor engellerden biri de eşi Hübeyra'ydı. Hübeyra, Allah Resulüne en fazla düşmanlık edenlerin arasında olan Mahzumoğulları soyuna mensuptu. O da ailesine tabi oldu ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme her fırsatta kötülük yaptı. Ümmü Hani, kocasının ve ailesinin tepkilerini kaldıramayacak olduğunu düşünüyordu. Müslüman olması durumunda Hazreti Peygamber'e yaptıkları kötülüklerden daha fazlasını ona reva göreceklerdi.
Üstelik o bir anneydi. Çocuklarından ayrı kalacak ve aklına gelmeyen pek çok şeye, sıkıntıya, işkenceye maruz kalacaktı. İnansa bile bu inancını hep içinde sakladı. Nihayet beklenen gün gelmişti. Mekke fethedilmiş, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanlar bir zamanlar sürüldükleri yurtlarına tekrar dönmüşlerdi. Kocası Hübeyre yaptıkları düşmanlıklar sebebiyle görüldüğü yerde öldürülecekler listesindeydi. İçini büyük bir korku kapladı. Karısı Ümmü Hani her ne kadar onun için Hazreti Peygamber'den eman alacağını söylese de Hubeyr kendisinin bağışlanmayacağını düşünerek büyük bir yanılgıya düşmüştü. Zira beraber Necran'a kaçtıkları şair arkadaşı Abdullah bin Zibara daha sonra Medine'ye dönmüş ve Müslüman olmuştu. Ancak o Necran'dan da müşrik olarak döndü. Kocasının kaçışıyla birlikte yıllarca süren esaret de bitmişti. Artık Ümmü Hani hürdü. Ümmü Hani'nin önünde hiçbir engel kalmamıştı. Yıllarca Hazreti Peygamber'e ve Müslümanlara karşı içinde sakladığı inancını ve sevgisini artık haykırabilirdi. Zincirlerinden kurtulmuş, azat olmuş bir köle gibi hissediyordu. Mekkeli diğer kadınlarla birlikte Hazreti Peygamber'in huzuruna çıktılar. Ümmü Hani yıllarca süren suskunluğuna inat haykırdı imanını. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Her zaman Allah Resulüne arka çıkan, destek olan Ümmü Hani radıyallahu anha, İslam'la şereflendikten sonra hizmetlerine devam etti. Efendimiz'e olan muhabbeti, bağlılığı ve saygısıyla yıldızlar misali ashabın arasında yer aldı. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve ona tabi olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.